Amasya'dan merhabalar ee, sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için ve kendimiz için de e, burada sekiz adet Red Dot'umuz var. Bu iki Red Dot'umuz aynı model, aynı tip. Bunları e, camları, kapaklarında cam var. E, bundan dolayı kapakla da yağmur su geçirmeden direkt atış yapabilme özelliğine sahip olduğu için bunları aldık. Bir tanesini kendi tüfeğimize takacağız. Bunlardan birini de seçip yine kendi tüfeğimize takacağız. Bunları sırasıyla takarak kullanacağız. Şimdi bu sekiz Red Dot hakkında size e, ayrı ayrı e, olabildiğince kısa bilgiler içeren inceleme çekmeye çalışacağım. E, şimdi Red Dot'larımız Vormex dört adet, dört adet de K A S otuz beş marka. Şöyle K A S otuz beş marka Red Dot'lar var. Bunların her biri birbirinden çok farklı Red Dot'lar. Sadece şu ikisi aynı. Şimdi daha önce bu Red Dot'umuzla ilgili bir inceleme çekmiştik. E, bu yüzden bunu çekmeyeceğim. Sadece şöyle e, görün diye bir kere göstermiş olacağım. Ondan sonra Vormex'in diğer bir modeline geçeceğim ve hepsini de ölçerek, tartarak ayrı ayrı bilgiler vereceğim. Şöyle kantarımızı da alalım yanımıza. Bu böyle bir Red Dot. Normal e, Sigmar'ın, e, Sig Sauer'ın, Vormex'i, Vortex'in ve e, Aimpoint'in görsel olarak dıştan birebir aynı görüntüsüne sahip olan bir Red Dot. Bu şöyle dursun. Şimdi e, gelelim asıl inceleyeceğimiz Red Dot'umuza. Hemen kutunun içinden ne çıkıyor onları da göstereyim size de şöyle kutunun içerikleri karışmasın. Şimdi içinden bir tane broşür çıkıyor. Bir tane temizleme bezi çıkıyor. Bir tane e, alçak ayak çıkıyor. Bir tane pil. Onun da pilin hakkında da bilgi vereceğim şimdi size. İki tane söküp takma anahtarı ve şöyle de Red Dot'un kendisi içinden çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi göstereceğim bu Red Dot'u takılı olduğunu. Bu Red Dot'umuz e, arkadan normalde, yani e, şöyle ölçeyim size daha net ve kesin bilgi olsun. yirmi çarpı yirmi. Yani önden ve arkadan yirmi milimetrelik. Normalde bunlarda bir çarpı yirmi çarpı yirmi. Yani iki santimlik bir e, arka ve ön cam genişliğine, bir büyütme özelliğine sahip. Şimdi hemen onunla ilgili e, İngilizceden buldum, e, Türkçe'ye çevirdim sizler için ve şimdi ölçmeli, biçmeli, tartmalı olarak bunu size anlatacağım. Şimdi önce Red Dot ne ondan bahsedelim. Red Dot içinde herhangi bir article, reticle olmayan, E, çeşitli düğmeler aracıyla içinde kırmızı bir ışık yanarak bu ışığı da merkezde tek noktaya yansıtan, e, dürbünlere göre daha küçük, daha hafif ve daha hızlı ve daha geniş görüş açısına sahip olan şu şekildeki cihazlara Red Dot deniyor arkadaşlar. Red Dot veya Green Dot. Hem Red Dot hem Green Dot olanlar da var. Ee, Red Dot kırmızı nokta, Green Dot yeşil nokta. Her ikisinin ayrı bir, hani bu Red Dot'ta mesela kırmızı ve yeşil aynı anda olabiliyor. Öyle özelliği olanlar da mevcut. Mavi, bazılarında bu dürbünlerden bir tanesini de gördüm ben onu sadece. Blue nokta var. Yani mavi nokta olan da var. Neyse, şimdi biz hemen bununla ilgili size bilgimizi verelim. Bunun diğer Red Dot'lardan farkı, bak görüntüsü şu şekilde. Vormex'in iki mualık bir Red Dot'u. Hemen Red Dot'un modelini söyleyeyim size. Net olsun. Bu iki M O A Red Dot diye geçiyormuş. Hemen şuradan bakalım. Kas üç. iki M O A Kas üç Red Dot. Şimdi Red Dot'umuzun şurada kapak var. Buraya pili takıyoruz. Pil C R yirmi otuz iki model pil. Bu pil iki yıl dayanabiliyor bu Red Dot'ta. Bu pili bir tane taktığımı iki yıl kullanabiliyoruz. Şimdi e, Red Dot'ta diğer Red Dot'lardan farklı olarak şöyle göstereyim. Bunda önde ve arkada şu şekilde iki tane cam kapak var. Bu şekilde attınız, baktınız yağmur yağıyor, mercekler ıslanmasın dediğiniz camları kapatıp bu şekilde de atabiliyoruz. Red Dot'umuzun e, ikinci özelliği hız, Red Dot'ların, bütün Red Dot'lar için söylüyorum, hızlı yüzlenebilir olması. Yani tüfeğimizin üzerine taktık. Şimdi bir tanesini birazdan takalım, e, net olsun, onu da gösterelim üzerinden. Hatta bunu şimdi şeyini açmayalım da daha sonra neyse. Şimdi bunu hızlı tüfeğin üzerine takılı olduğunu düşünün. Bir tane de tüfek alalım şöyle elimize. Bu şöyle tüfeğin üzerine takılı olduğu zaman şöyle. Bunu direkt yüzlediğinizde normal gözünüzde açıkta görüyormuş gibi Red Dot'ta görebiliyorsunuz. E, sıfırladığınız zaman, bunu sıfırlama yaptığınız zaman, onu da anlatayım şimdi. E, daha geniş açı görüyoruz. Reticle yerine nokta olması da article acaba neresinden atacağım, edeceğim, aşağı mı yukarı mı değil de bunda direkt hedefe kırmızı noktayı çakıştırdığınız an otomatikman hedefi vurabilme imkanına sahipsiniz. Şimdi ben özelliğine geçeyim. Bu Red Dot'umuz iki M O A. Yani yüz metrede, daha doğrusu yüz yardada doksan bir nokta kırk dört santimetrede, doksan bir buçuk metrede beş santimlik bir daireye toplayabiliyormuş. Yani şu dairenin içerisine vuruşlarınızı toparlayabilme özelliğine sahip. beş santimlik daireyi de çizdim buraya ölçerek. Bu beş santimlik dairenin içine toplayabiliyor arkadaşlar.
Bu çok iyi bir toplama. Zaten bütün keskin nişancı tüfeklerinde de yüz ila üç yüz metrede beş santimetrenin içine toplayabiliyorsanız o tüfeğin ayarı çok hassas ve çok iyi yapılmış demektir. Şimdi piliden bahsettik. C R yirmi otuz iki bir yıl iki yıl dayanıyor dedik. Yüksekliği beş nokta dört santim. İki çeşit tabii ki bunun. Küçük ayakla beş nokta dört santim. Yüksek ayakla yedi, tam yedi buçuk santim. Şu küçük ayakla da beş nokta dört santim geliyor. Uzunluğu yedi santim. Evet, tam yedi santim. Ee, yükseklik ve genişlik de dört santim arkadaşlar. Şu genişliği tam dört santim. Şöyle ölçtüğümüz zaman dört santimlik bir genişliğe sahip. Ayar aralığı kırk M O A. Yani, e, yaklaşık olarak bir metre aşağı yukarı sağa sola ayar yapılabiliyor. Hassasiyeti de bir M O A. E, yani yirmi beş metrede sıfırlama yaparken bir M O A'da iki nokta bir M O A'da iki nokta elli dört, yani bir inçe denk gelir arkadaşlar. bir inç bir, e, çapta ayarlama yapılabiliyor. Sonra yüz metrede de, e, daha doğrusu yüz yardada da doksan bir buçuk metrede iki nokta elli dört, yani beş nokta dokuz santim, altı santime yakın bir daire içine toparlayabiliyormuş arkadaşlar. E, bu Red Dot'umuzun özellikleri bunlar. Şimdi açılıp kapamasından bahsedeyim. Şurada bir tane artı düğmesi var. Bu artı düğmesine şöyle bir saniye basılı tuttuğumuzda otomatik Red Dot açılır. Arka tarafına basılı tuttuğumuzda da Red Dot otomatik kapanır. Arkadaki eksi, öndeki artı, artıya bir saniye bastık, açtı. Açtıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı defa bastığınız zaman, e, bunda kaçmış hemen ona da bakayım. Evet, altı de, altı defa ışığını yükseltip altı defa da kısalta küçültebiliyoruz. Yani, e, havanın aydınlık durumuna göre yükseltip ayarını alçaltabilme özelliğine sahip. Şurada, şurada bir yatay düğme var. Bunu söküyoruz şöyle. Arkasında kendisinin ayar yeri mevcut. Şöyle. Tüfeğin üzerine monte ettik. Tüfeği de bir sehpaya monte ettikten sonra atış yaparken şuradan bunu arkasına takıp şöyle sağa sola ayar yapabiliyoruz. Buradaki her bir cırt veyahut da klik, e, yap, böyle çevirdiğimizde cırt diye ses gelir. Biz ona cırt deriz. Bazıları da klik der. Bir klik, e, iki nokta elli dört milimetre sağa sola aşağı yukarı ayar yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi şurada bu da aşağı yukarı up down ayarı, bu da, e, sağ sol left right ayarı. Şimdi yanaklıklı tüfeklerde şöyle yüksek ayakla, yani şöyle yanaklığı olan tüfeklerde, şurasında böyle yanaklık olup da yüzünüz yukarıya kaldıran tüfeklerde bunu yüksek ayakla kullanabiliriz. Böyle değil de normal bir cantilever olanlarda, yani şöyle Arkasında herhangi bir şey olmayan bir tüfeğin üzerine de şöyle monte ettiğimizde bu çok yüksek atar. Bunu bununla kullanamazsınız. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen alttakini dört vidası var söküp şunu takıp bunu buraya koyup monte edip ondan sonra şöyle, sonra bu da bunun üstünde olduğunu düşünün şöyle. Böyle bir atışa hazır hale geliyor arkadaşlar. Takması, kullanması da bu şekilde. Sökme takma olayında da zaten içerisinden şey çıkmıştı. Ee, iki adet nereye koyduk bunu? Bunun içerisinden şöyle iki adet. Bunun bir tanesi şu yandan monte için, gövdeye monte için. Bir tanesi de bu parçaları söküp geri üzerine monte etmek için yapılan parçalar arkadaşlar. Red Dot'umuz bu. Şu şekilde göstereyim. Bu camlı önden arkadan e, yağmur, su, rüzgar, toz almaması için ayrıyetten iki adet e, camla koruma altına alınmış. Evet. Bu Red Dot'umuz bu. E, bu Red Dot'umuzla ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.